Ben sigara dumanının altında.
Tek belin bükülmemiş abi. Ruhsatı var mı reis? Oturduk, çay kahve ikram etti. Bir dahakine sola yatır abi.
Yana yana en sonunda.
Ben bittim
Gaz kaçağı için menfez taktırmış. 3 dikiş abartılı olmuş. Bunaltmaz, efil efil.
derken hiç umudum
Tamir edilmeden önceki halinin fotoğrafı var mı?
kalmamışken.
Kompozit, tırrek tıraşı. Yandan çarklı tıraşı. Kadayıf kesim. Sokuk. Beden dersimiz olduğu gün, hava abartacak kadar yağmıyor, neşenize bakın. Kişisel mesele herhalde. Eşim. Kurt adam.
Düşler kurdum gördün.
Eşini dolunaya çıkarma AQ. Kurt adam yasaklanmış sahne. Enişte 10.000 bakımını yapmış. Çöpçüler Kralı'ndaki Hacer'in sigara satan abisi. Fakire tarz da yakışmıyor. Adresi verin de yanlışlıkla gitmeyelim.
Aman aman pembiye, dağlar duman pembiye.
Adnan Ok. Cin düğünü. Adnan Oktar'ın 90 derecede yıkamada çekmiş hali.
İsmail gavur kızı, damdan düşen gün.
Arkadaşlar, birisi facimi çalıp ismi değiştirmiş, 60 gün böyle idare edin. Biz idare edebiliriz de sen idare edebilir misin? Çok rahat, çok profesyonel. Tamam, sorun yok. Elemanın omurgadaki hidrolik süspansiyon, şehirler arası otobüslerde bile yok. Uç gelsin diye zorladığım uçlu kalemim. Sıvı sabun bittiği zaman uyguladığım tarife.
Teknolojiya.
Çevre dostu. Orijinal ağaç desen. Elsi'den aldığım kapri pantolon.
Teknolojiya.
Kulak debriyajı. Vitesleri geçiyor. Çok rahat, çok profesyonel.
Teknolojiya.
Yazın ısınınca mangala dönüşüyor. Telefon torun çekici oldu AQ. Ustamız da yapıyor bu işi.
Yanar ya içim.
Küçükken, her pazar annemin bana uyguladığı tarife. Sanki otobüs yıkıyor mübarek. Randevumu iptal etmek istiyorum.
Yanar yanar yanar.
Yağmur gibi uykum yağıyor
Ve Kıbrıs çıkartması gibi, yavru vatan.
kalbime. Ben öyle
Ne neşeli dişleri var. Dişler selektör yapıyor. Kaçak siteden izlediğim Behzatçı. Behzat Küçükçe. Yakışıklı ve farkında.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Şnorkel doğru delikte mi, bilemedim. Abartı egzoz. Keşfedilmeyi bekleyen doğalgaz rezervi.
Ben gittim ben giderken hiç
Göbek balığı.
Buçuk yedi buçuk yedi buçuk yedi buçuk. Bastırı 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 bastırı.
Kaçak siteden izlediğim Behzatçı. Behzat Küçükçe. Yakışıklı ve farkında. Nahı bürküldü.
Kapat telefonu, hemen geliyor.
Semtin hızlısı. Telefon ağırlık yapmasın diye yere bıraktı. Varış 2-3 iş günü.
Giydim beyazlara,
Kutup dayısı.
düştüm yollara.
Ertesi gün çok şık olur diye kafamda kurduğum kombin. Kışlık kefen.
Ya Rab nasıl